Şimdi adam olmuş, ne söyleyeyim?
İyi çocuk şey yani efendi saygılı.
Deyir ki ayakları büyük.
Ayaklarına ayakkabı bulunmuyor.
Hacı deyir büyük.
Ham
Ayakkabı bulunmuyor, özel ayakkabı yaptırır.
Allah'a seversen.
46 numara efendim.
<laughs>
46 numara.
Hala dur, bu kime benzemiş?
Babasıydı.
O yanki tarafın adamları bunu kadar hep. Çılıs.
Ömer de ayakları iyiydi.
Babası da bizim ayaklarımıza göre aynıydı.
Yok, babamın efendimi 43 numara giyiyorsunuz siz de.
He.
46 giyen yok.
Yok, yok. Ben 43 diye.
Koca ayak.
Niye öyle? Orada kalmış yarım metreye 4 santim.
4 santim kalmış yarım metre ora.
Ama
<laughs>
Korusunu gitmiş Laz'dan Trabzon lastıcı alırmış. Demiş büyük numara ver. 45 vereyim, yok daha büyük. 46 demiş, 47 ya desene yarım metre. <laughs> Yarım metre korusuna demiş Trabzon lastıcı 50 numara.
50 numara ama 50 santim değil numarada.
He.
Biz bir numara yarım santim.
He işte öyle diyor ya.
25 santim ama yine de 25 santim.
Ya desene ki yarım metre kardeşim.
ya Rabia de büyümüş Taşkın'ı kime kadar?
Rebiye işte orta ikiye gidir. Büyümüş.
Maşallah büyümüş.
He.
Orta bir neler, orta iki.
Orta iki.
Ya küçüğü?
Küçüğü de ilkokul 5'e gidir.
Beşe?
He.
İlkokul 5 daha iyi.
He.
O da büyük.
Gelen sene bu zaman orta 1'e gidecek.
Ya oğlan?
O da 1'e gidir efendim. 1'e başladı.
Ama bu da daha Zübeyde gibi.
He. Şehirde zor Latife abi. Şehirde çocuk zor.